Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Didunur ablamla aynı dünyasına gideceğiz. Didunur ablamla aynı dünyasına gideceğiz. Arkadaşlar yemin ediyorum Didunur ablamla. Bakın şurada hazırlanıyor. Arkadaşıyla görüşüyor şu an. Gideceğiz değil mi aynı dünyasına?
Nereye?
Aynı dünyasına.
Kanka dur bir dakika dur, şurada Doruk vardı, onunla uğraşıyorum.
Aynı dünyasına gideceğiz değil mi birlikte?
Aynı dünyası ne Doruk?
Aynı dünyasında böyle şeytan ikizlerimiz var.
Ya yürü git ne? Çık şuradan, arkadaşımla konuşuyorum. Bir daha anlat baştan. Ha, satrançta gittin.
Gitmiyor arkadaşlar. Granny çekelim birlikte. Granny çekelim mi birlikte? Oo arkadaşlar Granny videosu çekeceğiz. Değiştiriyorum kanalı. Granny videosu çekeceğiz. Bugün video alanı Granny oynayacağım ama telefondan alacak.
Ne? Salak mısın sen? Niye sallıyorsun?
Arkadaşlar şimdi hazırlansın. Ben o zamana kadar
Canım benim, yine salaksın. Arkadaşlar laf soksan hala laf soksan, sen de gidiyorsun ona karşılık veriyorsun. O kadar sana laf sokuyorlar. Sana laf sokan daha kıymetli ol.
Dido
Ne? Kanka salaklaşma ya. Ne salak insansın ya. Canım benim, derslere çalıştıracağım kadar öğretmen öğretmen çalıştırırsan başarılı olabilirsin.
abla ne yapıyorsun, iyi misin? Dido
Hiç
Bir daha.
belli belli bir uzmandan sana bir randevu alacağım.
Çık.
Tamam. Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Kamera. Lan. Kamerayı aç. Hadi Granny çekeceğiz.
Hayır, çekmeyeceğim.
Çekeceğiz.
Çekmeyeceğim.
Çekeceğiz. Granny.
Çekmeyeceğim.
Granny oynayacaksın.
Çekmeyeceğim.
Granny 3.
Oynamayacağım.
Ne oynayacağız?
Hiçbir şey.
Niye?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Arkadaşlarımız demiş ki yorumlarda.
Bana ne?
Arkadaşlar Didur ablamı sevmiyorsanız beğeneceksiniz, abone olacaksınız.
Salak ya.
Bildirimleri açacaksınız. Salak.
Aynen aynen. Doruk vurma bak.
Benim 12 like'ım var. 12. Ne sanıyorsun sen?
Ne yapayım? <laughs> Salak. Ne yapayım yani? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Niye girmiyorsun Granny'e?
Reklam
Granny niye girmiyor? Granny'e niye girmiyorsun salak? Sen delisin. Sen delisin. Sen delisin. Sen delisin. Ay kapat. Kapatma kamerayı. <laughs> Baksana dinle. Niye girmiyorsun Granny'e? Granny niye girmiyor?
Dur.
Granny'e niye girmiyorsun salak? Sen delisin. Sen delisin. Sen delisin. Ay kapat. Kapatma kamerayı. Kapatma kamerayı. Kapatma. Aa! Aa! Video çekiyor. Yürü git.
Dur. Salak dur.
Ay üstüne bir oturacağım. Ay ay hiç yemek yememiş. Hiç yemek yememiş. Abla ne yapıyorsun, iyi misin? Niye girmiyorsun Granny'e? Granny niye girmiyor?
Ben seni engelledim ki.
Granny'e niye girmiyorsun salak? Sen delisin.
Gördün ki ben seni mesajlarını.
Sen delisin. Sen nasıl engelledin ya?
Salak.
Ay kapat. Kapatma kamerayı.
Bak. Ver bir.
Kapatma kamerayı. Senin ben götünü sikeyim. Yürü git. Yürü git ver. Babaannemin telefonunu.
Bak.
Ver babaannemin telefonu.
Salak. Sen gerizekalı mısın? Buradan görmüyor musun seni engellediğimi? Bak profilim yok. Bak mesajlar tam gitmiyor. Ben seni bilerek engelledim. Çünkü çok fazla mesaj atıyorsun diye. O şey yerine koy.
Bak bak bu mesajıma bak sen. Bunu yollamışım sana.
Ne hani?
Ne?
Terbiyesizsin işte. Vur bak canımı sıkma. Bak Doruk. Şımarmaya başladın.
Ben sesli mesaj gönderirken o fotoğraf yok oldu. Vallahi.
İyi ki engellemişim seni. Bak Doruk bak. Bak çiçek devirilirse ağzına sıçarım senin.
Ben de
Yapma! Bak babamı çağırırım. Babam burada. Babamı çağırırım bak.
babanı çağırsana.
Geri zekalı.
Gerizekalı.
Salak.
Piç.
<gasps> Pislik.
Sen sanki salak demiyorsun. Sen sanki salak demiyorsun.
Küfürbaz. Terbiyesiz. Babanı arayacağım şimdi.
İşte o ben de babamı söylerim ki Didur ablam salak dedi bana.
Hı hı. Senin ettiğin küfür daha ağır. Ayrıca senin yaşın küçük. Büyüklerinin sözünü dinlemek zorundasın. Otur.
Alo. Koray abi ne yapıyorsun? İyiyim ben de.
Hayır, hayır, aa, hayır, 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 söyleme, hayır, hayır, söyleme, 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 söyleme.
Uzun bak. Uzun. Sus. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bir daha yapacağım mı?
Yapmayacağım.
Tamam, görüşürüz.
Aa, aramamışsın.
Ararım.
Ne oluyor Doruk?
Küfür ediyor bu.
O da bu
Nasıl küfür ediyor?
Val.
salak diyor.
Tamam.
Senin daha ettiğin küfürlere.
Ben öyle küfür istemiyorum, hadi oturun.
Salak diyor bana.
Tamam salak küfür değil. İnternetten çıkma kırarım kafanı. Açık mı?
Değil.
Tamam. Bakacağım. Açık göreyim bak nasıl kızacağım.